Rahatsızlığım da gitgide artıyor. Evden çıkarken ocağı kapattım mı diye geri dönüp bakıyorum. Bazen bunu birkaç kere yapıyorum. Duvarda yamuk bir şey gördüğüm zaman dayanamıyorum, düzeltiyorum. Yolda giderken parke taşlarını sayıyorum. Merdivenleri çıkarken merdivenleri sayıyorum. Ama Allah'tan bunu içimden yapıyorum, biri görse deli der. Yani sanki Bora'yla ilişkimle bu hastalık birbirini tetikliyor gibi. Yani hastalık kötüye gittikçe ilişkim kötüye gidiyor. İlişkim kötüye gittikçe hastalık kötüye gidiyor. Doğan Bey, siz şeyi bilirsiniz. Mitolojide bir yılan vardı, kendi kuyruğunu yiyordu. Neydi onun adı? Doğan Bey, siz beni dinlemiyor musunuz?
Ha yok, <laughs> tabii tabii. Sizi can kulağıyla dinliyorum. Ee, siz geçen seansta Bora'nın karısını açılmaya karar vermiştiniz. Bora'yla aranızda olan her şeyi itiraf edip e, yüzleşecektiniz. Ne oldu o iş?
Anlamadım.
Canım geçen seansta siz söylediniz ya, Bora'yla ilişkimde olanları anlatırsam kendimi daha rahat hissederim diye.
Yok, Bora'nın karısı benim.
Ha? Nasıl? Ö- öbürsü kim? Ya bugün günlerden ne?
Perşembe.
Aa, ha ya. Evet ya. Tabii ben sizi Zerrin Hanım'la karıştırdım. Vallahi billahi ya. O cuma günü gelecekti.
Nasıl? Bir dakika. Zerrin'le Bora'nın <gasps> ilişkisi mi var?
Ya olmuş öyle bir şey. Boş verin ya.
Bunu bana şimdi mi söylüyorsun ha?
Aslında hiç söylememem lazımdı yani. Vallahi ben sizi Zerrin Hanım'la karıştırdım. Yakın gözlüğümü...
Bana bunu nasıl yaparsınız?
Ya Allah ya. Ne doktorlar ne hatalar yapıyor Allah aşkına. Ben hastanın karnında pense unutan, sargı bezi unutan doktorlar biliyorum. O kadar da şey yapmayın yani.
Ben çok kötüyüm doktor bey. Gerçekten <gasps> nefes alamıyorum. Bana bir ilaç ilaç bir şey versin.
Hayır hayır. Ben, ben ilaca karşıyım efendim. Yok.
Hasta sıçayım seni.
İçeride ne yapıyorlar acaba?
Bir bilsem. Konuşmak istediler, konuşuyorlar herhalde.
Hiç sesleri de çıkmıyor.
Bağırmadan konuşuyorlarsa. Saat dört mü oldu ne?
Dört oldu mu ya?
Komşuları da uyandırmak istemezler tabii. Üf, nereden çıktı şimdi bu?
Tarım toplumundan sanayi toplumuna geçince keskinleşti bu monogami teraneleri.
Dedem satmış tarlayı, sabanı bırakmış.
Eskiden böyle sınırlar daha belirsizmiş. Poligamik kurumlar falan varmış.
Babam Ankara'da memurdu tabii benim.
Batı poligamiyi lağvetti, şimdi yeniden keşfediyor. Açık ilişkiler, swinger partiler.
Aga, sen kurye olduğuna emin misin?
Tam bir Elektra kompleksi sergisi.
Ay otursana, niye ayakta dikiliyorsun?
Otururum. Kendini portakal suyu sanan bir danışanım vardı. Dökülmemek için oturmazdı hiç.
Çok tatlıymış.
Sen ne yapıyorsun?
Bu kitaplardan hangisi benim hangisi Bora'nın onları ayırıyorum. Biz üniversiteden beri hiç ayırmadık da kitapları.
Şimdi de ayırmana gerek yok. Kocanda gözüm yok şöyle.
Yok ben yine de ayırayım da ne olur ne olmaz öldürürüm öldürürüm mezarına koyarım.
Firavun mu bu ya? <laughs> Yani burada okumadıysa öte tarafta hiç okumaz.
Ya gerçekten antik toplumları hepten salak sanıyorsunuz değil mi? Onlar o eşyaları öteki tarafta kullansın diye değil, geride kalanlara acı vermesin diye gömerlerdi.
Aşırı yorum. Sen bu odaya hiç girmiyorsun galiba.
Evet, nereden anladın?
Obsesif kompulsif bir bu odada çıldırır çünkü.
Aman Bora'nın dağınıklığı işte.
Ama o aradığını küt diye buluyor değil mi?
Yo, bulamıyor. Yine ben yetişiyorum imdadına. Ay otursana.
Kocanı ben baştan çıkarmadım ben. Bil istiyorum bunu.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun? O mu söyledi?
Hayır. Benden gençsin. O da hayatı seçti. Yani herkes hayatı seçer.
Bu da aşırı yorum.
Of! Peki çevreci örgütlerde neden hep gençler çalışır? Hiç yaşlıları göremezsin. Neden?
Neden?
Çünkü genç fidanlar doğaya aşık olur. Kendileri ilkbahar olduğu için doğayı da öyle görürler. Ne zaman ki mevsim sonbahara döner, o zaman anlarsın işte doğa senin dostun değil. Senin de canını alacak. Seni de yok edecek. İşte o zaman anlayacaksın kim dost, kim düşman.
Şunları toplamayı bırakır mısın? Geriyorsun beni.
Ay elimde mi?
Tamam. Başka bir odaya geçelim o zaman. Durmayalım burada.
Olur. Yatak odası var. Oraya geçmek ister misin?
Vallahi olur. Mahreminize girmek istemem ama geçelim.
Ay canım ya.
Lütfen geçebilir miyiz şöyle?
Tamam ver şunu.
Sadece aşk tek eşliliği katlanabilir kılar. İnsana aşık olduğunda başkasının göz görmez ki zaten. Aşk gelip geçici bir akıl tutulması değil mi hocam ha? Yani aşk biterse heyecan da biter. İlişki tutsaklığa döner.
Onun için de çocuk yapıyorsun, devam etmek için bir nedenin oluyor.
Ha, o da Stockholm sendromunun genetik versiyonu gibi bir şey.
Şule, ne yaptınız?
Hiç konuşuyoruz.
Oo, bakıyorum hiç sosyal mesafe umurunda değil artık.
Oh, sosyal mesafe mi kalmış? Hepten laçka olmuşuz. Biz yatak odasına geçiyoruz.
Neden?
Bilmem. Viskileri de içtik. Belki bir kaza olur. Yani zaten ne önemi var ki?
Yani demem o ki medeniyet yapay bir projedir hocam. Pamuk ipliğine bağlıdır. Her an çökmeye hazırdır. Ha, kafanı sikiyorsam söyle lütfen.
Yo, sik sik, iyi geliyor. Hadi. Ya, sert mi geldi? Ha?
Sistemin devamı için hapsedildiğimiz çift kişilik bir sunak. Ve canı daha fazla yanmasın diye uyuyormuş gibi yapan iki kurban.
Biliyorum Şule'cim, ben de evlenip boşandım.
Ya gerçek bir evlilikten bahsediyorum. Öyle flörtüne yüzük takıp altı ay gönül eğlendirmekten bahsetmiyorum.
Kurye falan değilsin sen. Ben anlarım bak, kurye değilsin.
<laughs> Nasıl değilim ya? <laughs> Babam mı getirdi pizzayı?
Lan oğlum benden daha kültürlüsün. Olur mu öyle şey? Anlat bakayım nedir senin olayın?
Abim, ben Malatyalıyım. ellilerde dedem Demokrat Parti'ye üye olmayınca mahalle Menderes'in hışmına uğramışlar. Dedem işinden olmuş. Fakir düşmüşüz. Babam da sonradan becerememiş, toparlayamamış. Ben de bu talihsiz yazgıyı zekamla yeneceğim dedim.
Aferin valla.
Sonra atlayıp geldim buraya. Babaannemin yanına. Bir sürü burs kazandım. Galatasaray Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bitirdim. Sonra Boğaziçi'nde ekonomi master'ı yaptım. <laughs> Bir lojistik şirketinde yönetici olarak çalışmaya başladım. Dedemle ortak yazgım orada da buldu beni. Çalışanları sarı sendikadan kurtarmak isterken ben işimden oldum. İki sene boyunca hiçbir iş bulamadım. Daha fazla aileme yük olmamak için en azından harçlığımı çıkartayım diye gittim pizzacıda kurye oldum. Şimdi evlere sipariş götürüyorum. Yeneceğim.
Bu saatten sonra kavga etmezler değil mi?
Bir gün öğrenme ihtimalim olacağı hiç mi aklına gelmedi be Zerrin?
Sen öğrenmesen de ben söyleyecektim zaten. Vicdanım o kadar rahatsızdı ki. Ama çok kötü bir zamanıma denk geldi. Çok kötü bir zamanımdı ve çok iyi geldi.
Yani İstanbul'da hiç mi adam kalmadı ya?
İnsan rasyonel bir varlık mı ya? O an için hayatta kalmamıza yarayacak olan ne varsa beynimiz onu rasyonelize ediyor. Bu da bize evrimin bir hediyesi. Aynı zamanda laneti.
<laughs> İyi. O zaman bonobo maymunları gibi öyle götümüz açıkta gezelim ortalıkta, artık kim kime değerse.
Böyle kabaca alaya da alabilirsin tabii ama gerçek bu.
Milyonlarca yıl önce Afrika savanlarında gezinen bir insansı olduğunu hayal et.
Al şunu.
Boyunu geçen otların arasında bir hışırtı duyuyorsun. Bu hışırtının sebebi rüzgar mı? Yoksa göremediğin vahşi bir yırtıcı seni mi takip ediyor?
Bana versene bir tane.
Eğer sesin vahşi bir yırtıcıdan geldiğini varsayıp yolunu değiştirirsen ve sesin sahibi rüzgar çıkarsa o zaman kaybedecek hiçbir şeyin yok. Sadece yolunu uzatmış olursun ama eğer sesin rüzgardan geldiğini varsayıp vahşi bir yırtıcıyla yüz yüze gelirsen o zaman vay haline. İşte bu tedbirli halimiz milyonlarca yıl boyunca bazı kalıpsal yaklaşımlar geliştirmemize, türümüzün işe yarayan boş inançlara meyyal olmamıza neden oldu. Evlilik gibi, aşk gibi, kader gibi. Aslında mantıksız olan şeyleri rasyonelize ettik. Yani bu arada Hülya Avşar da aldatıldı biliyorsun.
Evet, evet biliyorum. Onun aldatılması benim yüreğimi su serpiyor çok şükür. Ay senin bu konuşmalarını her zaman çok sevmişim. Aa. Seni buraya çağırmamın asıl sebebi Bora'yla ikinizi yan yana getirecektim, yüzleştirecektim. Sana da haddini bildirecektim ama... Eski çağırdı.
Şule ben regl oldum. Ve dua et bu dönemi ağrılı sancılı geçiriyorum yoksa altta kalmazdım.
Ay bir şey söyleyeyim mi? İyi ki Bora'dan hamile kalmadın ha. Yoksa kürtaj olmak zorunda kalacaktın. Şu dönemde çok zor kürtaj olmak.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer erkekler hamile kalsaydı kürtaja devlet teşviği gelirdi.
Ay neymiş efendim? Kadınlar hamile kalınca adamlar cinsellikten soğuyormuş.
Aa bak o konuda erkekler yalnız değil, kadınlar da aynı şeyi düşünüyor.
Hayır, hayır ne? Ne yani? Her şey cinsellik mi?
Öyle.
Yani bir ilişki iki kişiyle yaşanıyor. Tango gibi düşün. Tango da iki kişiyle yaşanıyor. Şu kül tablosunu düzelsene. Ama onların gözü hep dışarıda kalıyor.
Ha ne var biliyor musun? Küçük eğri çükleriyle bizi parmaklarında oynatabileceklerini sanıyorlar ya.
Ah, küçük ve eğri değil mi? Sen de fark ettin. Şu kül tablosunu düzelsene.
Sen karısın tabii ki sen fark edeceksin.
Hayır canım, ben nasıl fark edeyim? Ben daha önce başkasını mı gördüm? Senin gibi.
Sen bana bir şey mi ima ediyorsun?
Kül tablasını düzelt diyorum.
Ne kül tablası ya?
Şu şeye paralel koy diyorum.
Aman bir bırak dursun, bırak.
Ya paralel koy şunu.
Ne dursun, terbiye et şu manyaklığını aman Allah.
Aa, manyak sensin artık orospu.
Ah, sahip çıksaydın kocana Filiz karı. Ah, ah,
Yuva yıkan sinsi mendebur seni.
Ah! Obsesif, kompulsif ruh hastası. Ah!
Kendini doktor sanan psikolog parçası.
Şu surata bak, botoks çuvalı.
Ne? Bana! Yozlaşmış aşıftı seni. Ah. Zerrin. Zerrin.